Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Sakin kalmaya çalış. Bizimle misin Nur? Çıktın mı oradan? Nur, ses verir misin? Nur. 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 Nur.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Sıkı durun, bugünün videosunda Kırmızı Kapı Sarı Kapı paranormal oyununu beraber oynuyoruz. Ve ben her zaman olduğu gibi kendimi sizler için tehlikeye atıyorum ve bu oyunu canlı canlı deniyorum. Yani yine tehlikenin tam ortasındayız arkadaşlar. Benden çok uzun süredir bu oyunu denememi istiyordunuz. Ve tabii ki sizleri kıramazdım. Ancak oyun oynamaya başlamadan önce sizlere biraz oyunun nasıl oynanacağından, uymanız gereken kurallardan ve nasıl tehlikelerin sizi beklediğinden bahsedeceğim. Ancak hep söylediğim gibi bu oyunu sizin denemenizi kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Ancak eğer ısrarla deneyeceğinizi söylüyorsanız da lütfen bunun kendi sorumluluğunuzda olduğunu unutmayın. Ayrıca bu video bazılarınız için rahatsız edici olabilir ya da bazılarınız bunu kaldıramayabilir. Bu yüzden de lütfen videoyu izlemeden önce bunu aklınızdan çıkarmayın. Sevgili arkadaşlarım, bu ritüel meditasyon ve görselleştirme tekniklerini kullanarak bilinçaltınıza yapılan bir yolculuğu konu alır. Ve oyunu oynayabilmek için en az iki kişi gerekiyor. Yani bir rehber ve bir gezgin. Rehber olarak seçtiğiniz kişi sizi transa sokacak ve bu oyun boyunca sizi sürekli yönlendirecek. Arkadaşlar rehberinizin yere bağdaş kurarak oturması ve kucağına bir yastık koyması gerekiyor. Ardından gezgin de yere uzanıp başını yastığın üzerine koymalı. Yani rehberinizin önüne yatmalısınız arkadaşlar. Sonra gözlerinizi kapatmalı ve ellerinizi havaya kaldırmalısınız. Bu sırada rehberiniz parmaklarıyla şakaklarınıza masaj yapmaya başlamalı ve şu sözleri tekrar tekrar söylemeli. Red door, yellow door, any other color door. Yani kırmızı kapı, sarı kapı ya da başka herhangi bir renkte kapı. Arkadaşlar ardından kendinizi bir transa giriyormuş gibi hissedeceksiniz. Ve bu sizi neredeyse uykuya dalıyormuş gibi hissettirecek. Bu arada rehberinizin söylediklerini dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Eğer her şeyi doğru yaptıysanız zihniniz transa girecek ve önünüzde odalar veya kapılar görmeye başlayacaksınız.
Bu noktada kollarınızı aşağı indiriyorsunuz. Böylece rehberiniz transa geçtiğinizi ya da hipnotize olduğunuzu anlıyor ve işte şimdi oyun başlıyor. Arkadaşlar şimdi rehberiniz size çevrenizdekileri tarif ettirip sizi kapıları açmaya teşvik eden sorular sormaya başlayacak. Mesela bu sorular: bir odada mısın? Eğer bir odadaysan bu odayı tarif et. Gördüğün kapılar ne renk? Sarı kapı sana nasıl hissettiriyor? Ya da kırmızı kapıyı aç ve içeri gir şeklinde olabilir. Bu oyun sırasında rehberinizle doğru iletişim kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu gerçekten çok önemli. Yani rehberinizle sizin aranızda bir tür takım çalışması ve hiç kesilmeyen sürekli bir iletişim olmalı. Arkadaşlar işte şimdi burası oyunun gerçekten ürkütücü hale geldiği yer. Çünkü bu trans sırasında uymanız gereken çok önemli kurallar var. Arkadaşlar trans halindeyken yanlarında kapılar olan uzun bir koridorda ya da onun gibi bir yerde olabilirsiniz. Belki de etrafınızda bir sürü renkli kapıyla dolu bir evde bile olabilirsiniz. Ya da belki sadece önünüzde tek bir kapının olduğu bir tarlanın ortasında bile olabilirsiniz. Yani bu tamamen zihninizin diğer dünyayı nasıl algıladığına bağlı. Arkadaşlar uymanız gereken ilk kural, eğer bu dünyada başka birine rastlarsanız onlarla asla ama asla konuşmamalısınız. Çünkü kötü niyetli olabilirler ya da sizi kandırmaya çalışabilirler. Arkadaşlar bu oyunu oynayan biri oyunda gerçek hayatta tanıdığı biri tarafından takip ediliyormuş gibi hissetmiş. Onu gördüğünde tanıdığı biri olduğu için ona el sallamış ve karşılığında tanıdığı kişi de ona el sallamış. Ancak hemen ardından bu kişinin aslında tanıdığı kişi olmadığını ve tanıdığı kişinin kılığına bürünmeye çalışan bir şey olduğunu hissetmiş. Bu nedenle oyun sırasında biriyle karşılaşırsanız onlardan kesinlikle uzak durun. Onlarla konuşmayın, onlara bakmayın ve hatta orada olduklarını anlamıyormuş gibi yapın. Arkadaşlar eğer saatlerle dolu bir odaya girerseniz de oradan hemen uzaklaşmanız gerekiyor. Çünkü saatler sizi tuzağa düşürebilir. İnsanlar eğer sadece bir tane saat olan bir odaya girerseniz hiçbir sorun olmayacağını, ancak daha fazla saat belirmeye başlarsa ya da tabandan tavana kadar saatlerle dolu bir odada olduğunuzu anlarsanız hemen hızlıca çıkmanız gerektiğini söylüyorlar. Arkadaşlar oyun oynayan bir kişi oyun oynadığı sırada bunun başına geldiğini ve bu saatlerin onu neredeyse hipnotize ettiğini, sonunda bir duvara saatlerce bakarak orada kaç saat geçirdiğini bile anlamadığını anlatmış. Hatta oyunu oynadığı arkadaşları bile onu uyandıramamış. Bu kesinlikle korkunç ve gerçekten bunu yaşamak istemezdim. Arkadaşlar umarım oyun sırasında başıma böyle şeyler gelmez. Başka bir kuralsa istediğiniz yere gitmekte özgürsünüz ama yukarı çıkmak aşağı inmekten her zaman daha iyidir diyor. Arkadaşlar bu oyunu oynayan pek çok kişi aşağıya inen merdivenlerden gittiklerinde çok ama çok ürkütücü bir his yaşadıklarını söylüyorlar. Sonsuz bir şekilde aşağıya iniyormuş gibi hissettiklerini anlatıyorlar. Hatta birisi 80'den fazla basamaktan aşağıya indikten sonra en sonunda annesinin yüzüne benzeyen ama iki kafası olan bir varlıkla karşılaştığını söylemiş.
Bu varlık dört ayak üzerinde emekleyerek ona doğru geliyormuş. Bu yüzden de yaratık onu kovalarken tüm o indiği merdivenleri tekrar yukarı çıkmak zorunda kalmış. Arkadaşlar bu da çok korkutucu, öyle değil mi? Bu oyunu deneyince neler yaşayacağımı şimdiden çok merak ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, bir diğer kuralımızsa açık renkli şeylerin ya da açık renklerin genellikle koyu renkli şeylerden daha iyi olduğunu söylüyor. Birçok insan açık renkli kapılardan geçtiklerinde daha iyi deneyimler yaşadıklarını anlatmışlar. Ancak bu durum herkes için farklı. Örneğin bir kişi açık pembe bir kapıdan geçtikten sonra kendini sonsuz bir şekilde siyah bir boşluğa düşerken bulmuş. Yani açık renkler de her zaman güvenli değil arkadaşlar. Bu gerçekten duruma ve zihninizin durumuna bağlı. Arkadaşlar ayrıca eğer bir odada sıkışırsanız hemen uyanmaya çalışmalısınız. Yoksa sonsuza kadar transtan çıkamayabilirsiniz. Bu oyunu deneyen herkesin en büyük korkusu. Bir odada sıkışmak, etrafınızda hiç pencere olmaması ve kaçabileceğiniz hiçbir kapının olmaması anlamına gelir. Kelimenin tam anlamıyla buradan çıkmanın hiçbir yolu yoktur. Belki odaya girer girmez kapı kapanmıştır ya da kapı odaya girdiğiniz anda birdenbire ortadan yok olmuştur. Arkadaşlar bu durumda rehberinizle iletişim kurmanız ve onun da sizi hemen uyandırması gerekiyor. Çünkü bazen bunu tek başınıza yapmak gerçekten zor olabilir. Bu durumda rehberiniz sizi uyandırmak için sarsmak zorunda bile kalabilir. Bazen bu kolaydır ama diğer zamanlarda düşündüğünüzden çok daha zor olabilir. Arkadaşlar başka bir kural diyor ki eğer oyunda ölürseniz gerçek hayatta da ölürsünüz. Bunu duyduğuma inanamıyorum. İnternette oyunu oynarken ölen insanlar hakkında herhangi bir bilgiye rastlamadım arkadaşlar. Eğer böyle bir şey olsaydı kesinlikle bu oyun hakkında bir video yapmazdım. Çünkü kimseyi zarar görebileceği bir şey yapmaya teşvik etmek istemem. Unutmayın, bu sadece zihninizi keşfettiğiniz bir oyun ve bence en kötü ihtimalle oyunda sadece sizi çok korkutan bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Ya da belki zihninizde sıkışıp kalırsınız. Sevgili arkadaşlarım, bu oyunla ilgili bir diğer ürkütücü bilgi ise eğer sizi huzursuz hissettiren takım elbiseli bir adamla karşılaşırsanız oyunu hemen bitirmeniz gerektiği. Oyunu oynayan birçok kişi bu ürkütücü takım elbiseli adamla karşılaşmış arkadaşlar. Bazı insanlar onun geniş kenarlı bir şapka taktığını, bazıları ise koyu renkte mor bir takım elbise giydiğini ve genelde yüzünün bulanık olduğunu söylüyor. Onun tam olarak ne olduğu ya da kim olduğu konusunda kesin bir bilgi yok. Genelde insanlar odalarda ya da koridorlarda yürürken onları sessizce izliyor ve aslında pek de bir şey söylemiyor. Ama insanlara inanılmaz derecede rahatsızlık veriyor. Sevgili arkadaşlarım, ayrıca birçok kişi bu varlığın oyunun karanlık ve tehlikeli yönüyle bir bağlantısı olduğuna inanıyor. Eğer bu adamla karşılaşacak kadar şanssızsanız oyunun kontrolden çıkabileceği ve ciddi şekilde rahatsız edici bir hal alabileceği söyleniyor. Bu yüzden onu gördüğünüz anda rehberinize durumu bildirip oyunu derhal sonlandırmanız şiddetle ama şiddetle öneriliyor. Yani bu şekilde takım elbise giymiş şapkalı bir adamla karşılaşırsanız ondan uzak durun, ona bakmayın ve sadece oradan uzaklaşın. Arkadaşlar daha önce de dediğim gibi oyun oynarken uyanamazsanız rehberinizin sizi sert bir şekilde sarsması gerekiyor. İşte bu yüzden her zaman bu oyunu çevrenizde insanlar varken oynuyorsunuz Böylece acil bir durum olup da uyanmanız gerekirse size yardımcı olabiliyorlar. Sevgili arkadaşlarım, bakalım beni neler bekliyor. Tüm bu anlattıklarımdan sonra oyunun ne kadar da tehlikeli olduğunu anlamışsınızdır. Bu oyun hakkında araştırma yaparken acaba oynasam mı yoksa oynamasam mı diye ciddi bir şekilde düşündüm. Ama sonunda isteklerinizi göz ardı edemedim ve oynamaya karar verdim. Şimdi bana şans dilemenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü anladığım kadarıyla buna gerçekten ihtiyacım olacak. Ve ben daha büyük bir çılgınlık yapıp bu oyunu gece 3'te oynayacağım. Bakalım neler yaşayacağım, hep birlikte göreceğiz. Sevgili arkadaşlarım, o zaman gece 3'te görüşmek üzere. Şimdilik hepinizi kocaman öpüyorum. Arkadaşlar hepinize selamlar. Şu an gece saat 3. 3'ü kaç geçiyor? 3 geçiyor galiba, değil mi? Az önce baktım.
Bakalım hemen 3'ü 8 geçiyor.
Oo, oldu mu o kadar? Arkadaşlar şu an saat 3'ü tam olarak 8 geçiyor. Ve yine gördüğünüz gibi bu videoda bana Durukan eşlik ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Yine uykumuzu ikiye böldük. Paranormal bir oyun için yine karşınızdayız.
Yay! <laughs> Arkadaşlar oyunu ben zaten sizlere anlattım.
<laughs>
Az önce de izlediniz. Şimdi de birazcık Durukan'a bahsettim. Durukan da yaklaşık olarak anladı diye düşünüyorum.
Yani anladığım kadarıyla sen bir evrene bir yolculuk yapacaksın.
Zihnimin dehlizlerine doğru. <laughs>
<laughs> Karanlık odalara, kabus dolu hikayelere. 900'den fazla hikaye de var kafanın içinde bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle, yani bir o kadar video çektim. Bir de yani çekmediğim ama bildiğim bir sürü şey var. Benim için gerçekten çok ama çok tehlikeli bir oyun aslında bu arkadaşlar. Çünkü birazcık zihnimizde bulunan şeylerin yansımasını izleyeceğiz oyun boyunca.
Ve bu sefer tehlike altında daha çok tabii ki Nur Özkurt var.
Ama yine de ben bu soruyu sizlerin huzurunda Durukan'a bir kez daha sormak istiyorum. Sevgili Durukan,
Efendim.
bu oyunu oynamanın tamamen kendi sorumluluğunda olduğunu kabul ediyor musun?
Ediyorum. Bunu duymadan çünkü oyunlara başlamıyorsun. Herhangi bir problem olursa her şey kendi sorumluluğumda, kendi bilgim dahilinde.
Sorumluluğunda.
Buradan sevenlerime selam yolluyorum.
<laughs> Arkadaşlar çünkü bu soruyu neden Durukan'a soruyorum? Oyunda şöyle bir durum da var. Evet, en çok tehlike altında olan benim. Ama olur da oraya gittiğimde ya da zihnimin içinde kötü bir varlıkla karşılaşırsam bana tutunup bu dünyaya gelebilir. Ve doğal olarak bu ev ve biz de lanetlenebiliriz.
Bu ev zaten çok badireler atlattı arkadaşlar.
<laughs>
Bence bunu da atlatırız diye düşünüyorum. Biraz oyundan bahsedebilir misin? Şimdi hani benim görevim ne olacak?
Senin görevin rehber, benim görevim de gezgin olmak olacak.
Hı hı.
Bir rehber ve bir gezgine ihtiyacımız var. Ve ben gezgin olmayı tercih ettim. Durukan da rehber olmayı tercih etti.
Hı hı.
Ve iyi rehberlik yapacağını düşünüyorum bana gerçekten.
Umarım güzel görevimi yerine getirebilirim arkadaşlar. Hem sizler için hem de Nur için.
Ben bu tehlikeli yolculuğa çıktığımda bana gerçekten destek olabilecek güçlü bir insana ihtiyacım var. Ve o yüzden Durukan bana umarım tehlikeli durumlarla karşılaştığımda çok ama çok yardımcı olacak diye düşünüyorum.
İşte çok iyi anlatman lazım o yüzden bana. Birinci görevim nedir? Yani anladığım kadarıyla sen gittikten sonra seni tekrar buraya getirebilmek en önemli görevimiz olacak.
Evet ya geri dönemezsem. Bu arada sana en önemli kısmını söyleyeyim. Eğer oyunda ölürsem gerçek hayatta da ölüyorum.
Ölmemen lazım o zaman.
Yani burada sana çok iş düşüyor.
İyi de ben sadece rehberlik yapabilirim ama.
Ama senin sesini hep duyacağım bir şekilde.
Tamam sen ama işte oyunun kurallarını da iyi biliyorsun. Neleri yapman gerektiğini, neleri yapmaman gerektiğini de biliyorsun.
Ama bu
Yapmaman gereken şeylere dikkat etmelisin bence.
çok haklısın. Ama burada şöyle bir durum da var arkadaşlar. Biz trans halinde olduğumuz için oradaki herhangi bir varlık tarafından tehlikeye çok açığız. Yani tamamen zayıf bir pozisyondayız. Yani senin sesin bana gerçekten rehberlik edecek bu karanlık yolculukta.
Tamam. Bu karanlık saatte.
Zaten ben dizine yatarak başlayacağım. Önce ellerimi yukarıya kaldıracağım.
Hı,
Ve sen bu esnada şakaklarıma masaj yaparken sarı kapı, kırmızı kapı ya da herhangi bir renkte kapı cümlelerini tekrarlayacaksın.
tamam.
Red door, yellow door, any other color door. Türkçe mi oynarız, İngilizce mi oynarız Durukan?
Ya bence Türkçe oynayalım çünkü İngilizce oynayan başka sayfalarda, başka YouTuber'larda var. Biz en azından ana dilimizi kullanmış oluruz.
Evet arkadaşlar, ben de katılıyorum. Hem de bütün izleyicilerimiz anlayabilir rahatlıkla.
Evet.
Bu yüzden oyunu Türkçe oynayalım. Zaten bir paranormal durumdan bahsediyorsak ya da bir hayaletten bahsediyorsak eminim ki onlar dillerle değil de daha böyle bilinçaltı düzeyde iletişim kuruyorlardır bizimle.
Hı hı, hı hı. Katılıyorum.
Ellerimi kaldırdıktan ve Durukan bu cümleleri söyledikten sonraysa oyun başlamış olacak arkadaşlar ve ben ellerimi ne zaman indirirsem o zaman transa girmiş olacakmışım. Let's do it. <laughs> O kadar Türkçe güzellemesi yapın.
Let's do it.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bir tık gerginim gerçekten. Bana şans dileyin çünkü şansa çok ihtiyacım olacak. Neyse sana çok güveniyorum yani bu tehlikeli yolculukta gerçekten sana.
Ben de sana güveniyorum çünkü oyunu zaten başta da anlattım. Nelere dikkat edilmesi gerektiğini biliyorsun. Onları da zihninde tutmaya çalış. Ben de bana anlattığın kadarıyla işte hani tehlikelerden sana aşama aşama haber veriyor olacağım. En azından tehlikeleri daha rahat bertaraf edebilirim diye.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar Nur yattı ve alevdeki değişimi görüyor musunuz bilmiyorum ama
Of, işte başlıyoruz.
Çünkü mum bizim için bir önceki o videoları izlediyseniz eğer mum ne zaman böyle bir garip bir hal alsa burada da işler biraz çığırından çıkıyor. Nur Özkurt, hazır mısın?
Hazırım.
Red door, yellow door. Any other color door. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Ya nasıl devam edeceğiz biz bu oyuna?
Oradan bana gelen bir gölge varmış gibi hissettim.
Hiçbir şey de söylemiyorsun.
Söyleyeceğime fırsat kalmadı. Bir anda bir his olarak böyle gölge gibi. Anladın mı? Bana yüzümü üfleyen bir gölge.
Mahvoldum ya. Bu nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Ya belki ceryan falan yapmıştır.
Ceren, cam falan kapalı, her şey kapalı.
Ben evet de ne bileyim. Ya da bacakları falan sağlam değildir. Şimdi düşmek için tam da bu anı bulmuştur.
Bence yol yakınken vazgeçelim bu işten ya. Hı?
Durukan, izleyicilerim bu videoyu bekliyor ve benden çok fazla istediler. O yüzden
Bir kere de kutu kutu pense isteyin arkadaş ya. Bu ne ya?
<laughs> bu videoyu bir şekilde çekmeye devam etmem gerekiyor. Yani üzerimde bir sorumluluk hissediyorum arkadaşlar.
Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Kırmızı kapı, sarı kapı ya da herhangi bir renkteki kapı. Arkadaşlar gördüğünüz az önce ellerini indirdi. Anladığım kadarıyla oyuna giriş yapmış bulunuyoruz. Nur şu an kendi zihninin derinliklerinde. Nur, rehberim benim. Beraber bu oyuna gireceğiz ve beraber çıkacağız buradan. Evet Nur, bize neler gördüğünden bahsedebilir misin?
Şu an bir karanlığın içindeyim.
Peki karanlıktan başka neler var?
Kapılar.
Kapıların renklerini görebiliyor musun? Ayırt edebiliyor musun?
Beyaz.
Başka?
Şu an hepsi beyaz.
Hepsi mi beyaz?
Evet.
Peki tek misin bulunduğun yerde? Neler görüyorsun Nur? Bize anlatmak ister misin?
Şu an burada kendimi çok ama çok rahatsız hissediyorum.
Nur, şimdi dikkatli bir şekilde ilerlemeni istiyorum.
Tamam.
Gördüğün her şeye dikkat etmelisin. Ve birden hareket etmemelisin. Sesimi duyabiliyorsun değil mi Nur?
Evet, duyuyorum.
Sesim sana rehber olacak. Arkadaşlar şu an Nur zihninin derinliklerine indi. Ona rehber olmaya çalışıyorum. En son kendisini rahatsız edici bir şekilde olduğunu hissetti. Beyaz kapılar gördüğünü söyledi.
Şimdi yine bir kapı görüyorum. Ve bu kapı yeşil renkte. Ama bana çok ürkütücü hissettiriyor. Sanırım oraya girmek istemiyorum.
Etrafına güzelce bak. Etrafında seni iyi hissettirecek bir şey görebiliyor musun?
Burası çok karanlık Durukan.
Tamam. Renkleri görebildiğine göre çok da karanlık değil. Yeşil kapıyı gördün en son.
Sadece karanlığın içinde yemyeşil kapı,
Peki açık bir alan mı, kapalı bir alan mı?
boşluk ve boğucu bir alan.
Tamam. Burada yine çok dikkat etmeni istiyorum. Ve daha güvenli, kendini iyi hissedebileceğin bir yer görürsen önce bizimle paylaş ve sonra oraya doğru yönelelim.
Sanırım bu kapıyı açıp içeride ne olduğuna bakmam gerekiyor.
Tamam, dikkatli bir şekilde devam edelim lütfen.
Eğer bir şeyler yanlış ya da tuhaf görünüyorsa hemen geri döneceğim.
Çok güzel.
Durukan, şimdi yeşil kapıdan içeri giriyorum.
Hı hı.
Ama bu odada gördüklerim bana çok kötü hissettiriyor. İçeride çok yoğun bir karanlık var ve çığlık sesleri duyuyorum. Sanki orada bir şey var. Buradan çıkmak istiyorum.
Çıkmalısın oradan balım. Sakin kalmaya çalış.
Buradan çıkmak istiyorum.
Sakin kalmaya çalış ve iplerin kendi elinde olduğunu bize göster. Çık oradan balım. Balım sakinleşmen gerekiyor.
Çıkmam lazım.
Sakin kalmaya çalış. Sakin kalmaya çalış. Balım. Sakin kalmaya çalış. Bizimle misin Nur? Çıktın mı oradan? Çıktıysan kapıyı kapat hemen.
Nur, ses ver bana. Benimle iletişimde kal.
Çıktım.
Kapattın mı kapıyı?
Kapatıyorum hemen.
Kapat güzelce kapıyı. Ne gördün orada? Bize anlatmak ister misin?
Tuhaf bir varlık vardı.
Varlık neye benziyordu?
Gözleri kocaman, sırıtan iğrenç bir adam gibi ama tam olarak bir adama da benzemiyordu.
Kapıyı kapattık. Çıktık oradan. Başka kapılar var mı? Ya da başka bir yer var mı? Burada başka bir alan var mı? Başka bir yere gidebildin mi?
Galiba artık başka bir yerdeyim.
Çok güzel, sesin daha iyi geliyor.
Uzun bir koridorda yürüyorum ve etrafımda bir sürü kapı var. Bu koridorda yürümeye devam ediyorum.
Hı hı. Ne oldu? Anlatır mısın bize?
Bu kapıların bir tanesinin önünde bir gölge görüyorum. Gölge hareket etmiyor. Ama sanırım beni izliyor ve bu beni çok ürkütüyor. Sanırım biraz geri çekilmem gerekiyor.
Evet, birkaç adım geri çekilebilirsin.
Şu anda gerçekten çok korkuyorum. Burası çok korkunç.
Tamam, ben de buradayım. Rehberin olduğumu unutma.
Gölgenin durduğu kapının arkasında garip bir şey hissediyorum.
Nasıl bir his?
Sanki başka dünyaya açılan bir kapı gibi. Sanırım bu kapıdan içeri girmeliyim.
Az önce gölgeyi gördüğün kapıdan mı?
Evet.
Rehberin olarak bunu çok doğru bulmuyorum.
Bir şey beni oraya çekiyor.
Bak, kapıyı tamamen açmayacaksın. İçeriye bakacaksın. Huzursuz eden bir şey görürsen hemen çıkacaksın. Anlaştık mı?
Denerim.
Tamam.
Hayır.
Ne oluyor? Balım, benimle iletişimi kesmemen gerekiyor.
Burada takım elbise giymiş ve şapka takmış bir adam var Durukan.
Adam ne yapıyor şu an?
Sadece sessizce bana doğru bakıyor.
Kapıyı kapatabilir misin? Çıkabilir misin buradan? Nur, kapıyı kapatmam lazım. Şimdi sakinleş.
Kapatamıyorum.
Nur, bizimle misin? Nur, ses verebilir misin? Nur, ses verir misin? Bizimle misin? Nur Özkurt. Nur. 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 Nur.